<laughs> Sevgili YouTube, bilmem kaçıncı bölüme Minecraft'a hoş geldiniz.
O sırada tüm köy TNT Allah.
Bugün tekrardan kaldığımız yerden.
Emre'yi banlayalım, sen girişi tekrar yap. Çünkü Emre lafa girdi, orayı kesemeyiz.
Pardon arkadaşlar.
Evet sevgili YouTube, teşekkür ederim.
Yemek ye abi.
Görüşürüz.
Yazmış abi. Rica ederiz abi. Emre'ye ücret ödemiyoruz. Borç almıyoruz.
Emre neredesin?
Alayım abi. Abi geliyorum. Kendi mansion'ımdayım. Çıkacağım şimdi.
Tamam, ben evde seni bekliyorum madende.
Arkadaşlar ben şimdi güzelce mob keseceğim. Ondan sonra çok manyak güzel büyüler getireceğim. Lavda yüzme büyüsü getireceğim size.
Oğlum benim cüce uzaktan nasıl gözüküyor biliyor musun İsmet? Yemin ederim sana şey gibi gözüküyor. Anunnaki gibi gözüküyor anasını satayım ha.
Ne güzel işte abi. O kadar şey verdin, emek verdin. Değilsin sonuna kadar.
Bakayım abi nerede senin cüce?
Anunnaki gibi gözüküyor ha. Enki menki muhabbeti. Paleo seti. Merve, Nabukadnezar diye bir kral vardı Babil'de.
Hımm. Hımm.
Karısı vardı Ametis. Karısı Babilli değil, başka bir yerden bulup evlendiği için karısı kendi ülkesindeki çiçekleri özlediği için çölün ortasında adam Babil'in asma bahçelerini yapmış. Dünyanın 7 harikasından birisi amına. Ben de sabahtan beri kuvars taşı kazıyorum sen beğendin diye işte, yani belki yani şey oldu. Öyle bir söyleyeyim dedim.
<laughs>
<laughs>
Abi bu ne ya? Like a trash, you know?
Ne diyorsun Emre?
<laughs>
<chuckles>
Emre'nin arada bir İngilizce çalışası geliyor ya. Sebepsiz.
<laughs>
Durduk yere.
Çalışıyor ama hani bizimle birlikte.
Emre'nin İngilizce muhabbeti çok komedi bir muhabbet ya.
Abi keşke şey yapsaydın ya.
Sana altın göğüslük versen de sen onu eritsen olur mu?
Bu
8 altın altın göğüslük.
abi öyle bir şey yok dedik ya.
Eritilemiyor mu?
Yok.
Ne, bana zincir soktuğunuz gibi ben de size bunu soksaydım.
Yo, eritiliyor, eritiliyor, eritiliyor. O senin görevin abi. Maden fırının yok mu?
Var.
Maden fırını koy. Tamam, zırhı koy maden fırının üstüne. Altına yakacağını koy, eritmesi lazım. Bir dene.
Nasıl lan, oluyor muymuş öyle?
Kardeşim çıkar mısın evimden? Bakma öyle sağa sola.
Bir denesin abi ama maden fırınından bak.
Aha eritti. Bir tane altın parçası verdi.
Oğlum altın parçasına çeviriyor İsmet abi.
Bu ne amına koyayım?
Tamam abi, canı yoktu zaten.
Ama canı sıfırdı. Aynen canı sıfırdı.
İsmet.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Şey diyeyim, Nether'dayım.
Gelmedi senden.
Öyle sebepsiz bir hal hatır sormaya da çok da üzerine düşme.
Dayı ben de canavar avcısı olabilir miyim ya?
O.
3 yaşında çocuklar gibi.
Kardeşim meslek ne?
Polis mi olsam doktor mu?
3 yaşında.
Ejderha avcısı.
3 yaşındaki çocuk.
Ejderha avcısıyım. Hani abi etrafta ejderi yok. Olmaz tabii kardeşim.
Kardeşim işimizi iyi yapıyoruz
İşimizi iyi yapıyoruz
Kardeşim
orada.
oğlum.
şu odunu nereye götürdün?
Vay Yusuf abi elmas sette façaymış ha.
Sağ ol canım. Bakayım şeye, canı fullken kaça çeviriyor amına koyayım, dur bak.
Onun ayakkabısına şey bastım. Tüy düşüşü bastım onun ayakkabısına.
Ben de bakabilir miyim abi?
Ya canı fullken de bir altın parçasına çeviriyor.
<laughs>
Orros.
İsmet.
Boşa gitti full canlı altın set ya amına. Aç gözlü.
Boş yer abi işte o kadar
Arkadaşlar aç gözlü olmayacaksınız ya arkadaşlar.
Abi alabilir miyim 3 altın ücret?
Aç gözlü olduğunuz zaman ne oluyor lan? Boşluk atmış adam.
Abi 3 altın ücret alabilir miyim?
Ya öf, attım al.
<laughs>
Sağ ol.
Silk.
altının kadar konuş lan.
Abi sonra ticaret dönmüyor diye ağlıyorsunuz ya. Paramız yok ne pantolon alabiliyoruz.
Zırlama lan hadi. Kuvars taşını eritiyor muydum?
İlla ağzımı açtıracak ya.
Dur dur.
O direkt 4 tane kare şeklinde koy abi oluyor.
Merve hayırdır nedir karın ağrısı anlamadım.
Sus kardeşim, çok konuşmayacaksın bu işte. Çalışıyorum.
64 stek altınını aldın işte Mimar Selim gibi.
<laughs> Mimar Selim kim amına koyayım.
Abi Kanal D'de vardı ya.
<laughs>
Şey
Kocası trafik kazasında ölen aileye araba detaylı ev yaptım.
İsmet bu arada kuvarsların sana lazım değilse onları da satın alabilirim. Dayı sen boşluk mesaj nasıl attın anasını satayım ya oğlum.
Bize lazım abi ya.
Şiye falan diye gülüyor. <laughs> Ondan yapsana.
<laughs> Sen onu mu diyor?
Evet. Kuvars süt hangisini daha çok beğenmiştin Merveciğim?
İsmet bizim şu...
Ne? Neyi?
Sütununu mu beğenmiştin? İki tane koymuştun ya yan yana.
Ne konu?
Hangisi bu mu bu mu diye.
Ne yapıyorsun lan?
Ne bileyim İsmet bir şey istedi onu yapıyorum.
O ikisi de aynıydı, beyaz olan. Ben onu alabilir miyim diye koydum. Onlar konuşuyordu ya, bölmemek için. Koydum hani alabilir miyim diye. Yanlışlıkla iki kere koydum.
İkisi de olur mu yani sana?
Emre Emre sen şey olsana,
İkisi aynı şeydi zaten benim koyduğum.
Hayır.
gezgin olsana.
Sadece yan koydum.
Biri sütun, biri tuğlaydı, onların farklıydı.
Yok kanka ben gezgin falan olmam.
Hayır git
Yok kız, vallahi bir taneydi onlar.
Tamam o zaman sütun olarak bastım.
şeyleri falan bul. Nedir nedir diyorum.
Sandıktan alabilirsin.
End City'ye açılan portali falan bul. Sonra gel böyle bizim şeyde Han'da anlat. Bir gün böyle bir yer varmış falan diye biz aa ne kadar ilginç deyip mal gibi onu keşfetmeye gidelim.
<laughs>
Oyunculuğu kes amına koyayım.
Hayır.
Aa ne kadar ilginçmiş.
A, ne kadar ilginç.
İşte script dediğin böyle yazılır amına koyayım.
<laughs>
Ben istemiyorum öyle bir şey olmak.
Nether Rock'larımı şimdi eriteceğim arkadaşlar. Nether Rock'larımı. Nether Rock. Bunun için biliyorsunuz.
Nedir rush, you know?
Yakında bu portale zam getireceğim ya.
Alo, alo. No.
Nether'da her şey çıkıyormuş.
Abi 10 İsmet 10 külçe direkt giriş.
Ya siktirin gidin, gelmiyorum amına koyayım.
Abi girme o zaman.
Niye abi altın toplayarak zaten götürlersin onu sen
Abi
Kanka altın
madencide.
abi
geliyorum, altın toplamıyorum sana saygımdan. Kuvars alıp gidiyorum. Efendim canım.
tamam şey yaparsın. 10 altın külçeye giriş yaparsın. Sen de başka bir şey satarken 15 altın külçeye satarsın.
Tamam, biz hiçbir şey almayız Yusuf abiden o zaman.
Halledersin. Problem yaratmaz.
<laughs> O da bizim portale girmez.
<laughs>
Yapacağınız roleplay'inde deyip server'ı patlatacak.
Bitti. <chuckles> Bitti ticaret.
Server'ın amına.
Ekin sana bir şey söylemiştim sabah.
Hangisi?
Çok koyu bir şey lazım bana.
Hangisi?
Ne lazım? Koyu bir şey mi lazım?
Çok çok koyu bir şey lazım.
Bende yok abi, benimki açık renk.
Kapı kapı. Espritüel zekam benim.
Abi ben bıraktım abi o işleri. Artık o iş bende yok.
Ya nereden bulabilirim kardeşim?
Sen ne yapıyorsun?
O
Benim çırağım oldu.
Vallahi yeni kaşifimiz şeymiş galiba. Emre'ymiş. Öyle diyorlar.
Yo, ben değilim.
Emre bana koyu koyu meşe lazım ya. Koyu meşe getirsene, kapı yapacağım.
Ben değilim abi de ben sadece bilgi verebilirim.
Benim evde var aslında ama kaç tane lazım? Ben sana verdim mi sabah?
Bana bambu verdin oğlum sabah.
Abi Dark Oak Wood diye bir tane ağaç var.
Hayır ya. Bambuyu az önce verdim. Bambuyu az önce verdim.
Vallahi vallahi bende sadece meşe var.
Sabah vermedim ki.
Bileydim. O zaman yerde kayboldu gitti o. Bambu aldım ben sadece.
Ladin verdim ya abi sana. Kapısını çok beğendin.
Hayır.
Koyu renkliymiş bu dedin.
Tamam, koyu renk değil. Ben koyu istiyorum kanka. Koyu da koyu meşeden oluyormuş işte.
aynen koyu meşe odun lazım ona.
Kaç tane lazım?
Kapı kaç taneye yapılıyor?
Ne?
Kapı kaç taneye yapılıyor?
Ben sana direkt 64'lük vereyim bir tane de.
Abi cüceniz iyi olmuş ha.
Tabi lan
Sağ ol canım.
Da kaldı mı?
kardeş.
Sorun.
Şöyle bir uzaktan çek ettim de.
Araya kaynadı ama bir dakika Ekin.
Ben direkt sana 64'lük o tahta halinden vereyim.
Kütük halinden mi?
He. Bir altın.
Kütük hali mi komple?
Yok. Açık. Yani çözülmüş.
Kestiğin çözülmüş halin bir külçe mi? Bir külçe olmaz dayı. Düş. 5 parça vereyim.
5 parça az.
Nasıl 5 parça?
Kütüğüne ne kadar veriyorsun?
Neyine kadar? Bak kütük 64'te bir külçe veririm.
Bak kütüğüne 2 isterim.
Yok, kütük 64'te bir külçe veririm.
Ay. Ama abi şimdi şöyle bir şey var. Sen bir kütükten 4 tane 64'lük tahta çıkarıyorsun. 5 taneden vereceksen ben bunu 4'e bölerim. Kâra geçerim.
Nasıl yani, anlamadım. Kafam karıştı. AK Parti'ye vereceğim herhalde. Bir daha anlat.
Yapma sakın.
Şimdi ben koyu meşe kütüğünü direkt çözersem tahta olarak 4 stek 64'lü alıyorum ya.
Evet.
Sana ben bunun tanesini 5 parçadan verirsem sen bana 20 parça vereceksin ve ben otomatik olarak 2 tane külçeyi zaten çıkarmış olacağım. Hatta fazlasını. Anladın mı? Ben sana diyorum ki 2 külçeden vereyim, sen o fazladan 2 parçayı da kendine sakla.
Bu da beni dolandırıyor bu çocuk gene ya. Da neyse.
<laughs> Yine bir şeyler dedi yine.
Ya abi sen dolandırılmaya niye bu kadar müsaitsin? Bak çok basit bir şey söylüyorum. Diyorum ki 64'lüğü 4'e bölersen hani direkt açarsan 4 stack 64'lü tahta veriyor.
O-
Bir 64'lük kütüğü. Sen 1.64'lük tahtaya 5 parça vereceğim dedin ya.
Ben onu şey zannettim ama. 1.64'lük kütük veriyorsun zannettim. Ona 5 parça demiştim. Ondan öyle demiştim.
Yok. Açık. Yani çözülmüş.
Kestiğin çözülmüş halin bir külçe mi? Bir külçe olmaz dayı. Düş. 5 parça vereyim.
Sen 1.64'lük kütüğe mi bir parça veriyorsun? 5 parça veriyorsun.
Aynen 1.64'lük kütüğe 5 parça veriyorum.
Sen beni dolandırmaya çalışıyorsun şu an.
Öyle mi ya? 7 vereyim. Tamam
Ne?
4, 5, 6.
1.64'lük kütüğe bir tane vereyim işte. Bir saf külçe.
E al senin olsun ne diyeyim.
Yani ben zaten kapı yapacağım ve sonra başka hiçbir işime yaramayacak. Ondan yani bana o kadar lazım da değil. Kapı yapacağım kadar lazım.
E tamam ben sana kapı yapılacak kadarını vereyim. Gerisini ben inşaatımda kullanayım. Sen bana direkt 3 parça ver.
Olur. Ama ben kaç kapı yapacağım? En az 4 kapı yapacağım. Ona göre ver.
4 kapı yapacaksan 3, 6, 2, 4, 5 parça ver yeter.
Yani 2 kapıda 3 parça veriyordum. 4 kapıda 5 parça mı veriyorum? 75 lira mı veriyorum ben sana yani? Çok kafam karıştı şu an.
Abi sen AK Parti'ye oy verme. Bir saniye bekle. Ben sana getireyim.
Evdeyim.
2 kapılık yani 2 kapı derken 3, 6 tane kapılık malzeme vereceğim. Sen bana 5 parça vereceksin.
Ben karakola çekiyorum ya. Derdimi karakolda anlatmak istiyorum.
Daha onu getirmedik abi köye.
Emre
Onu da getireceğiz bu arada, rahat olun.
daha değil daha değil.
Kanka Emre'nin bir sizi dom... Neyse.
<laughs> Daha değil daha değil polis Emre gelmiş.
Doğru konuş.
Ben sana direkt kapı satsam peki?
Kanka gel yaptık ayırdık parçayı. Gel buraya amına koyayım. Ver.
Abi siz uçak üretmeyin, biz size satalım.
Aynen. Siz uçak üretmeyin biz size
Bak ben sana 6 tane kapı vereyim. Direkt senin kafan karışmasın. Craft'la da uğraşma.
belki tamam ver hadi.
Daha değil daha değil.
6 tane kapıyı 4 parçaya veriyorum.
Tamam Emre bulursan bana da haber et.
Bakırlarım.
Aha.
Bakırlarım nerede? Hah buradaymış.
Kanka şu an hiçbir amacım yok ve çok sinirleniyorum ya.
Niye?
Bakırdan kapıyı nasıl yapıyordum birader? Dayı.
Yusuf abiyle uğraşıyorum. Yusuf abi kızıyor.
Bunu kime yapıyorsun?
Kardeş benimle uğraşma. Ben bakır kapı nasıl yapıyordum birader?
Emir'e.
Ama buraya niye yapıyorsun ki?
Suyun orada olması lazım çünkü.
Ya kalkanıma ya.
Niye burada yapmayayım?
Başka bir yere yapsan hani mesela şurası benim evin girişi yani.
Kesilmiş bakır diye bir şey çıkartıyor ya.
Direkt adam benim evin girişinde küçük bir kulübe gibi niye dursun?
Kesilmiş bakır ne demek dayı?
Adam kulübe gibi duracak burada.
Dursun zaten ben
Kime ne yapıyormuş anlamadım.
yani öyle istiyor.
Bakırları ayırınca kesilmiş bakır diye bir şey çıkartıyor. Tipi nasıl gözüküyor bilmiyorum ama.
Tam olarak buraya mı istedi evini?
Bence problem yok ya. Ya bak.
Hayır şöyle bir şey var. Şimdi bizim evler bambularla kaplı yani. Ortak bir görüntü var. Seninki, benimki, Canınki ve ağır. Hani burayı ona devam ettiririz.
Evet sonra bak bak ama burada da yo hayır burada da
Bunu pembeyle mi yapacaksın?
Heh, bakır kapı.
İsmet'lerinki var işte.
Ama İsmet dediğim gibi bizimkinden ayrı. Bu bizim alanımızın içerisinde oluyor.
Ha, direkt bakır külçe yapılıyormuş.
Hani şuradaki su var ya, buradaki suyu da kullanacağız ya biz.
Diğer tarafa doğru mu yapayım diyorsun? Tam diğer tarafa doğru mu yapayım yani?
Hani bunu yani daha iyi olur. Karışacak çünkü hepsi. Ben tahtalarını kırayım.
Oğlum benim kürek sende mi lan İsmet?
Bambu çok hızlı yanıyor bu arada.
Yo.
Otomatik farma koyarsak bambuyu, bambu mantıklı bu arada.
Ben de demir.
Onun dışında mantıklı değil.
Buraya çıkardığım toprakları da koydum.
Benim demir kürek bende duruyor.
Benim elmas kürek kayıp ya.
Hemen ya yaptıralım Yusuf abi. Para babasıyız oğlum.
Bakır tuzak kapısı neydi dayı?
Attım bak.
İsmet bir
Merve attım buraya.
He.
baksana. Eve bir gel.
He. He.
Kilit.
Evet biliyorum.
Tamam dedeyle bunu da.
Yok ondan ben demirle kömür vererek şey zümrüt kasım o kaldı orada. Onu kurban eyleyemediler.
Evin damına koymazsan.
Dur dur koyma.
Bak artık 30 level büyü basabiliyor.
Helal lan İsmet. Benim 16 levelim var kanka.
Gel Nether'a gidelim kardeş.
Bana bir elmas kazmaya 30 levellik büyü bas bakayım.
Yok ki 26 levelim Yusuf abiye kazma yaptım yukarıdaki kitaplardan.
Kaç para aldın abi onun karşılığında?
Level 40 altın külçe.
40 altın aldı ama.
İyi.
<laughs> Ne oldu? Düşük mi diyecektin?
Yok.
Git Yusuf abi yaptır oğlum, adam demirci, götür malzeme. Sen de zaten bayağı malzeme toplamış.
Getirin lan, param bitti amına. Bütün paramı siz alıyorsunuz zaten.
Yok ya abi ben bir şey harcamam.
Neyse.
Götürsene lan göt.
Ben bir şey harcamam abi.
Arkadaşlar lavda yüzme iksiri satın almak isteyen var mı? Talebe göre yapacağım.
Lavda yüzme mi? O nasıl bir şey lan öyle?
Aynen.
Ekin.
Oo abi mesela netherite toplayabilirsin.
Ne oldu?
Lavda yüzme iksiriyle.
Lavda
Ekin geldi az önce. Bir adet ekin duydum.
Evet. Hmm.
Ama devamı yok yani bunun.
Hı hı. Evet. Şey yapalım, uyuyalım bir sabah olsun.
yattım. Yattım Allah kaldır beni. Nur içinde daldır beni.
Ya oğlum hiç yazılmadığım bir vardiyaya yazılmışım. 5-1 vardiyasına yazdırmıyordum kendimi.
Sabah olunca
Bütün gücüm bitmiş demek ki şirkette. 5-1 yazılmışım. Bir gün 5-1 gideceğim ya. Üf. O sırada 4 gün
Abi niye
Oğlum hadi lan.
giden var.
uyuyamıyoruz?
Oyundan çıkınca bunlar eritmeyi bırakıyor mu?
Mesela bozuk yay may falan bunları alan biri var mı aranızda? Kırık yayları.
Bozuk yay ne be?
Kırık yay.
Kırık yay ne işe yarıyor dayı?
İşte hani kırık derken tam olarak kırık değil. Hani hasar almış yay.
Normal yayın canı az hali mi?
Aynen.
O Yusuf abinin işi ya. Ben alamam.
Silah da mı bende? Yayı yani
Sen demirci değil misin abi?
Ekin bir şuraya gelsene ya.
yayım var şu an ama yayı ne kadara satıyorsun dayı? Aklındaki fiyat ne yani? Senin işini göreyim diye alacağım.
E, bende var. 5 parçadan tanesini vereyim.
Yoksa lazım değil. Tanesi 5 parça çok be dayıcım ya. Ok yay yapmak o kadar fazla değil ki.
Sana zombi saldırıyor be.
Abi peki sen neye tam olarak az dedin? Hani bana bir şeye artık tamam da bir kere lütfen ya.
Kaç tane var dedin?
Hep ben fiyat indiriyorum. Hep ben fiyat indiriyorum.
Oğlum sen mi atıyorsun bana bu oku?
Hayır, zombi saldırıyor,
Kaç tane var sende?
İskelet atıyordu.
görmüyor musun?
Nerede?
Bayağı var.
Ölüyorum.
Bakmam lazım.
İşte ben şu an lazım değil.
Ölüyorum.
Senin cebin para görsün diye toptan alacaksam ondan diyorum 5 çok
Allah.
Emre onda mızrak mı var?
fazla diye.
Evet.
Baksana onunla anlaşırız.
Kaç?
Mesela bir tane külçe 9 altına yapılıyor ya.
Açılın lan.
3 3 3 desek bir külçeye 3 tane alayım, total hepsini alayım.
Çek onu, ben öldüreceğim.
Ne dedin?
Anam bana vuruyor. Emre şunun agrosunu al.
Dur bakayım birkaç tane var.
Bence böyle daha mantıklı.
Ben de ganimet.
Yani toptan alacaksan indirim illaki olacak abi.
Bu ne oğlum? Bu ne biçim bir şey böyle?
Öyle tek bir tane almak için de sormadım zaten ya.
Dur öldürme öldürme. Ben de ganimet var. Ben öldüreyim bekle.
Lan öleceğim çabuk.
Geldim. Düştü mü?
Aldın mı kanka ganimet?
Düşmedi mızrak. Belki düşerdi Emre. Denedik en azından.
Sen ne istiyorsun? Sana diyorum.
Bana mı diyorsun?
6, 7 tane var. 2 külçe, bir tane de üçlü veriyorsun o zaman parça.
Aynen.
Merve ne istiyorsun? Aa, dili tutuldu.
O AFK'dır, sen bekle.
Ya odada annemler var da ondan.
Ha.
Senden bir şey istemiyorum ya. Buraya ev yapacağım da.
Buraya ev yapmak yasak yalnız.
Evdeyim, bana gelecek mi?
Yapmaya.
Geliyorum şu an.
Burası karetta karetta yumurtlama sahası.
Biz Hayvan <laughs> Koruma Derneği Başkanlığı.
<laughs> Geliyoruz.
<laughs> <laughs> Behzat'la Harun geldi aklıma bir anda.
Ha, onun canlandırmasını mı yapıyordunuz?
<laughs> Park ve,
Aynen.
Geldim.
Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nden geliyoruz. Bu alana el koyacağız. Bahçeyi.
Bunlar ayrı ayrı atıyor. Yerin var mı? İstiyorsan chest'e koyayım direkt.
Dur bir dakika.
Ekin.
Gel dayı.
Ne oldu lan?
Ya Ekin şuraya yapsam mı?
Gidin abi taverna mı ne yapıyorsunuz yapın da parası neyse vereyim ya. Gidin bir taverna yapın.
Kanka bir tanesi ölmek üzereymiş bu arada ya Ekin.
Senin canı az.
Canı hiç yok birinin amına.
Bir şey söyleyeceğim.
Oğlum her türlü onları özden basacaksın ya.
Efendim.
Aynı parça gidecek.
Örsten ne basacağım ya, ben anlamadım.
Ya ben bu Emir'in evini nereye yapayım ya?
Ya istediğin yere yap, Allah Allah.
Ya tamam da uygun gözükmüyor.
Yayı basmak için ben demir mi basıyorum yayla?
Al sana hediye atacağım bak bir tane.
Çubuk ip diyormuş.
O info bende yok.
Tamir etmek için çubuk mu lazım, ip mi lazım örste?
Abi yayı niye tamir ediyorsun ki?
İsmet.
Yenisini yap.
Hayır oğlum, adamdan satın aldım zaten ya. Onu biz de biliyoruz.
Ekin.
He.
İple yapıyormuş herhalde.
Ya en uygun yer orası bence ya. Toprağa mı yapayım çocuğun evini?
Zaten toprağı yapıyor.
Evet Ekin söyle.
Ya şey kuma. Oraya yapayım bence ya.
Yapacağın yeri altına toprak koy. Oraya yapma Merve. Orayı kullanacağız.
Ne yapacağız oraya kanka?
Ya sen bırak orayı.
Tam şu adaya yapıyorum o zaman bu tarafa doğru.
E tamam yap işte bu tarafa doğru.
İsmet bana bir kazma yapalım ya dayı.
Ama adam bizi gene dolandırdı amına.
Adam zaten balıkçı adam. Balıkçı adam köyde bir iş yok ki adamın. Uzağa koyuyor adam.
Adam benim kaderim bu. Benim kaderim bu. Yapacak bir şey yok. Adam bizi gene dolandırdı ama.
Yap Emre. Kazma yap kendine.
Kanka ben şu an çok sıkılıyorum ya.
Tamam git kazma yap kendine.
Yok ya.
Oğlum. Lan nereye gitti oğlum? Ha buradaymış Nether tuğlası.
Arkadaşlar lavda
Evet.
İsmet meşe kütüğü bitti.
%50 satıyorum. Kanka geri kalan da sen topla.
Meşe kütüğü bitti haberin olsun. Tamam.
Nether tuğlasını bir daha eritebiliyor muydum İsmet?
Onlardan ben almayayım. Yok abi onu eritemiyorum başka herhalde. Bir dene istiyorsan.
Ama istediğim şeyden yapmıyor.
Denemedim daha önce.
Yontulmuş Nether tuğlası mıydı benim istediğim? Ha tamam.
Ben şu an iksir yapacağım abi dur. Benim camlarım nereye gitti?
Aynen.
Benim camım vardı. Size iksir satıyorum.
Patron meşe bitti patron. Nasıl yapacağız bu işi?
Dayı bana hala şey getirmedin dayı.
Koyayım ha, verdim verdim, tamam pardon verdim.
<laughs> Yusuf abi.
Yusuf abi hafıza.
Benim patron hiç ilgilenmiyor ya. Benim patron hiç ilgilenmiyor ya.
Efendim?
Meşe bitti diyorum patron, meşe bitti, ağacımız bitti.
Yani ya satın alacaksın ya da gidip toplayacaksın Ekin'cim.
Ama şimdi sen bu adamla anlaşmayı şey üzerinden yapmadın mı? Eşya üzerinden. Onu belirtiyorum sana. Toplaması sorun değil.
Ha, okay.
Enayi.
O zaman İsmet Bey'le bir konuşacaksın. Diyeceksin ki beyefendi beyefendi sen diyeceksin böyle böyle.
Ne, ben anlaşma
Sana malzeme verdim.
Yapmazsan
sağlamıyorum ki. Anlaşmayı ben sağlamıyorum birader. Beni ilgilendirmez.
İsmet duyuyorsun değil mi?
Merve Hanım.
Evet buyurun, buyurun.
Bak ben malzemelerini verdim. O adam eksik var, birazcık daha ver falan demedi bana.
Ee,
Aldı, kabul etti, yapmaya başladı. Yani geri kalan sorumluluk size ait.
tamam.
O yüzden ekstra bir ücret talep etmeyin. Rica ediyorum.
Ücret talep etmiyoruz. Şey talep ediyor. Eşyaları sen getireceğim ona göre bir para söyledim ben sana çünkü eşyaları sen getireceğin için.
Tamam bak ama ben verdim.
Eşya yetmemiş o yüzden eşya getireceksin.
Getireceğim demedim. Eşyaları vereceğim dedim. Bak ben sana kaba malzemelerini vereceğim.
Tamam.
Geri kalan detaylar senin dedim ve verdim. O yüzden
Ben detaylara girmedim daha. Haberin olsun.
İsmet.
kardeşim sonuç olarak ben verdim.
Ben detaya girmedim, bilmiyorum.
Ben detaylara bir girersem kardeşim.
Beni ilgilendirmez. Patronla konuş. Patronla konuş.
Burada bir dolandırılma var. Lütfen kardeşim.
Dayı beni de dolandırdı az önce dayı.
Burada bak bir şey dönüyorum.
İsmet.
Bununla ticaret yapma dayı.
Eşyaları bak benim 15 demem senin eşyaları verecek olmandan geçiyor 20 demem.
Kardeşim 20 tane altın verdim size.
Evet eşyalar
Lütfen kalan eşyaları da bir zahmet siz verin. Ben o kadar size eşya verdim lütfen. Orada yani nereden
oğlum bana kim vuruyor anası? Hı.
baksan bir dünya eşya verdim. Lütfen geri kalan ufak parçaları siz halledin. Uğraştırmayın beni.
Hallediverinle olacak şey değil oğlum. Anlaşma böyle ya. Eşyaları tam vermemişsin.
Anlaşmada verdim kardeşim, verdim verdim. Anlaşmada en başında verdim ya eşya. Ekstradan ben bir şey toplaya
E tamam eksik vermişsin işte. Eksik vermişsin anladın mı?
eksiğini yediğini bilmiyorum. Ben verdim, kabul ettiniz.
<laughs> Eksini gediğini bilme.
Var. Eksik bir şey, eksik bir şey çıkarsa siz tamamlayacaksınız.
E tamam Ekin'cim eksik yap evi.
<laughs>
Eksik yap. Yap evi.
Eksik eşya varsa eksik mi yapayım?
Kardeşim tamam benim 20 altın külçemi verin, o evde sizin olsun ya.
Eksik yap evi.
Böyle iş mi olur?
Yok asıl <chuckles>
Hey belediye başkanı Yusuf Bey. Burada adamları görmüyor musunuz? Bu olaya müdahale edin.
Abi sen adamlara malzeme vereceğim demişsin ya.
oğlum eksik eşya vermişsin. <chuckles>
Verdim verdim. Malzeme bitmiş, ekstradan topla diyor.
Eksik.
Böyle iş mi olur abi?
Eksik vermişsin.
Tamam bak. Ben sana inşaat işleri nasıl çalıştığını söyleyeyim mi kankacığım?
Gerek yok kardeşim.
Hani her zaman
Babam varsınız direkt bu sektörde. Kimi dolandırıyorsunuz siz ya? Kimsiniz lan? Emre
<laughs>
kankam babandan 3-5 parça bir bilgi edin be o zaman. Hani bu işler hep böyle planlandığı gibi gitmiyor ona göre.
sen Kayseri'de çok fazla yaşaya yaşaya dolandırıcı olmuşsun kanka.
Ben sadece söylüyorum.
Bence
Evet.
Ya yatın aşağı uyuyun.
ben gidin de insanları
Yat aşağı.
Ben
tokatlamamayı öğrenin bir.
Yat aşağı.
Para veriyoruz, eşyaları veriyoruz.
ben Kayseri'ye hiç gitmedim kardeşim.
Yat
Bir
Bunu bir unut.
aşağı. Eksik eşya vermişsin.
saniye, bir saniye bak.
Önce uyu, yarın konuşuruz bak.
Hebebimi veriyorum.
Uyu, yarın konuşuruz kardeşim.
Bu
Hebebimi veriyorum.
Uyu.
sorunu belediye başkanı Yusuf Bey halletsin. Şimdi Yusuf Bey, önce ben
Bir
Bir saniye.
Ya sen belediye başkanının
saniye, Yusuf Bey'e kim oy
Bir
karısıyla olan
verdi Yusuf Bey belediye başkanı oldu
saniye.
sorusunu.
ya?
Evet.
Ha, bir de o var, evet.
Adam first lady yani. Dur bir dakika. Bir saniye bekleyin. Cüceyi bitirdik. Kasaba sorunlarını dinledik. Karımın dertlerini dinledik. Bir sonraki bölümde tekrardan diğer cüceye başlama niyetiyle görüşmek üzere. Allah'a emanet.
The Porcupine Snow. Do. Do.